Benim NTV'den ayrılmam meselesinin nedeni benim gazeteci duruşumdur. Siyasi duruşum değil, gazeteci duruşumdur. Ve NTV yöneticileri, NTV'nin sahipleri belli bir aşamadan sonra fazla gazeteciliğin kendilerine çok işine yaramayacağını, sorun çıkartabileceğini, çünkü başka ekonomik yatırımları da olduğu için düşündüler ve öyle bir süreç oldu ki ben ayrıldım.
Yani gazetecilik derken?
Yani atılmadım. Hayatımda hiç atılmadım zaten. İstifa ettim. Anlaşarak ayrıldık diyelim. Ama çünkü yapacak bir şey kalmamıştı. Alan iyice daraltılmıştı. Bunun nedeni de benim siyasi duruşum değil, onların siyasi duruşudur.
Alan daralmıştı derken ne oldu?
Ekrana çıkmıyordum. <laughs> Yani ekrana çıkmayan bir siyasi danışman televizyon haber kanalında ne anlama gelir yani?
Belki canım size haberler danışılmadı mı, programlar danışılmadı mı, yayın akışları danışılmadı mı?
Yok, yok, hiçbir şey. Hiçbir şey yok, öyle şeyler olmaz. Zaten o belliydi ki sönecekti ve ben de onu uzatmamak, yani birkaç ay öyle sürdü, ayrıldım. Oradaki nedenlerden birisi mesela Ahmet Şık ve Nedim Şener olayındaki duruşumdur.
O duruşunuzu da anlatır mısınız? Orası herhalde bir kırılma noktası o muydu Ahmet Şık Bey?
O herkes için, Türkiye için, herkes için.
Ben ama hani sizin üzerinizden özellikle.
Ben normal olanı, doğal olanı çok kendiliğinden bir şekilde onların daha ilk gözaltına alındığı gün yazı işlerinde her kuşun eti yenmez, arkadaşlarımızı yedirmeyeceğiz dedim. Ve o cümlenin arkasında durdum. Ve bir yıl geçti ama sonuçta biz haklı çıktık. Çok açık ve net bir şekilde. İkisi de benim ayrı ayrı tanıdığım, sevdiğim, güvendiğim insanlardır. Ve bunu benim ve diğer arkadaşların sahip çıkmasını itibarsızlaştırmaya çalıştılar. Çok uğraştılar. Eğer bir şey olsaydı kolaylıkla bulurlardı ve biz de bir şekilde icabımıza bakarlardı. Böyle bir şey olamadı. Çünkü biz açık, şeffaf gazetecileri.
Ama Ahmet Şık ve Nedim Şener'i savunan herkes sizin gibi bedel ödemedi. Yani çalıştığı kurumda yollarını ayırmak durumunda kalmadı.
Yok, herkes olabilir. Ben biraz o konuda öne çıkmış olabilirim. Yani bu benim konumumla ilgili bir şeydir belki. Ama birçok arkadaş değişik anlamlarda çile çektiler. Yani o yürüyüşlere gelen, o konuda faaliyetler yürüten, özellikle Ahmet ve Nedim'in gazeteci arkadaşları inisiyatifinde yer alan arkadaşlar, ki ben o inisiyatifin aktif bir üyesi değilim. Ben onlara destek verdim. Esas bu işi götüren başka meslektaşlarımızdı. Allah hepsinden razı olsun. Hakikaten çok büyük bir çaba gösterdiler. Herkes herkes hakkında bir şeyler düşünür ama benim kendi televizyonum yok ki bunları altyazı olarak geçeyim. Öyle bir şey yok. Yani bunu herkes biliyor. Kimin ne olduğunu herkes biliyor. Kimin ne yaptığını, kimin gazetecilik yapıp kimin başka ne yaptığını herkes biliyor. Onun için benim içim rahat.
Ben yaptığımın hepsinin hesabını verdim, veririm. Bundan sonra da veririm. Gerekirse bedel de ödedim, öderim. Ama gazetecilik yapmaktan hiçbir şekilde vazgeçmem. Yani bunu hani tekrar söylüyorum. Birileri korkutmak isteyebilir. Bizim yapacağımız korkmamaktır. Gerisi hikaye.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ
Yazı işleri varken söyleyememişimdir belki. Yazı işleri benim her sabah güne başladığım bir programdı. Çok keyifle izlediğim <laughs> bir programdı.
olun. Benim de öyleydi. <laughs>
Çok arzu ederek sevdiğimiz, beğendiğimiz programdı. Ne diyelim, nasıl bir daha iyisini görelim, dileyelim umarım.
İnşallah.
NTV'ye küskün müsünüz?
İnşallah. Sağ ol.
NTV'ye küskün müsünüz? Kırgınlık var mı?
Yok canım. Niye küseyim yani? Onlar benim oraya çok emeğim var. Yıllarca, sadece benim değil. Oraya çok arkadaşımız yok, kuruluşundan değil, bir süre sonra.
Siz kuruluşundan beri oradaydınız değil mi?
Çok arkadaşım, hala çok yakın arkadaşım var. Yöneticiler içinde de çok severim. Kırgınlık değil ama yazık oluyor yani. Bize değil, onlara yazık oluyor. Yani keşke böyle olmasaydı.
Keşke. Biz de yazı işlerini seyretseydik. Çok teşekkürler. Efendim Ruşen Çakır'dı bu akşam Habere Bakış'ta konuğum. Ben sordum, o söyledi. Değerlendirme kanaat sizlerin.